Bugün ne pişireceğim diye düşünüyorsanız sizlere fırında tavuk patates hazırladım. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere fırında tavuk patates yapacağım. İlk olarak patateslerimi güzelce soydum, yıkadım. Şimdi dilimleyelim isterseniz. Şöyle parçaladım. Şöyle kalın dilimler oluşturdum. Patateslerimi bu şekilde hazırlayacağım. İstediğiniz gibi tabii ki hazırlayabilirsiniz. Soğanlarımı halka şeklinde doğrayacağım. Ben bunları hazırlamaya devam edeyim. Tavuk bagetlerimi oynak yerini bulduğunuzda zaten çok rahat kesebiliyorsunuz. Bagetlerimizin daha iyi pişmesi için şöyle çizikler atalım. Patateslerimi alıyorum. Şöyle bagetlerimi de alıyorum. Patateslerimi bagetime aldım. Zeytinyağımı döküyorum. Yarım çay bardağı kadar. Kırmızı pul biberim var ve karabiberim var. Bunu da döküyorum. Kekiğim var, bir tatlı kaşığı, onu da döküyorum. Tuzum var, bir tatlı kaşığı, onu da döküyorum. Ve harmanlıyorum. İsterseniz patatesi artırabilirsiniz. İsterseniz baget sayısını kişiye göre artırabilirsiniz. Biberlerimi koyuyorum şöyle.
Ve soğan halkalarımı. Soğan halkasını da artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Biraz suyum var. Bir yemek kaşığı salçam var. Şöyle bir özleyeceğim. Özlemiş olduğum salçalı suyumu yemeğime boşaltıyorum. Yağlı kağıdım var, buruşturmuş olduğum. Bunu hemen ıslayacağım. Islayıp suyunu da sıktıktan sonra yemeğimin üzerine şöylece kapatacağım. Ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim. Patateslerimin yeterince piştiğini düşündüğümde üstündeki yağlı kağıdımı alacağım. Şimdi isterseniz fırına verelim. Evet, yemeğimiz pişti. Fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi fırında tavuk patatesimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Dipnot olarak da ilk yarım saat yağlı kağıtla pişirdim. Daha sonra bir yarım saatte öyle pişirdim. Tabii ki fırınınızın ayarına göre pişirme süreniz değişebilir. Benim tavuk patates bir saatte pişti. Yapanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim.